Altın ve para piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, gün içerisinde 1715 lirayı görerek tarihi bir rekora imza atan gram altın fiyatlarının ardından yatırımcılara seslenerek, yıl sonuna kadar emtia piyasalarında yükselişlerin devam edeceğini ve yeni zirvelerin görüleceğini duyurdu. Geçtiğimiz hafta açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin ardından sınırlı bir yükseliş yaşayan ons altın, haftanın açılış günüyle birlikte yeniden yukarı yönlü hareketine devam etti. Haftalar sonra 1980 bandını test eden Yavuz paritesi, altın sahiplerinin yüzünü güldürürken, ekonomist İslam Memiş, altın fiyatlarında yaşanan yükselişin henüz fragman olduğunu açıkladı. Temmuz ayı içerisinde yeni bir düşüş beklediğini belirten Memiş, yılın geri kalanında yaşanacak yükselişler içinse şu ifadeleri kullandı. Amerika Birleşik Devletleri enflasyonunun %3 gelmesiyle birlikte ons tarafında yukarı yönlü bir hareket yaşanacağını belirtmiştik. Ben özellikle 1960 dolar direncini vurgulamıştım ancak burası beklenenden çok daha erken bir şekilde kırıldı. Yine de Temmuz ayının sonuna kadar borsa tarafında bugün yaşandığına benzer bir düşüş ve kar satışları görüleceğini tahmin ediyorum. Ancak yaşanacak fiyat düzeltmesi 2023 yılı için bir son olacak. Buradan düşecek altını ilerleyen aylarda yeniden bu seviyelerde görmek oldukça güç. Ons tarafında 2000 dolar direncinin net bir şekilde kırıldığını görmemiz halinde yıl sonuna kadar 2350 doların aşılacağı yönündeki tahminin güncelliğini koruyor. Elbette bu artışlarla birlikte aynı zamanda dolar kurunun da 27 liraya ulaşması gram ve çeyrek altın fiyatlarında çift yönlü bir yükselişe neden oluyor. Ons tarafından destek gelsin ya da gelmesin gram altın fiyatları yükselmeye devam edecek. Bugün 1715 liralık gösterge fiyatıyla tüm zamanların rekorunu kıran gram altın, Türk lirası, ilerleyen aylarda hem döviz hem de ons tarafından alacağı destekle 2000 lira sınırını test edecektir. Şu an için altında alım fırsatı var mı sorusuyla çok fazla karşılaşıyorum. Temmuz ayı içerisinde bu fiyattan altın almanızı tavsiye etmiyorum. Bugün Borsa İstanbul tarafında yaşanana benzer bir fiyat dengeleme sürecinin bizi beklediğini söylemiştim. Altında alım fırsatı elbette gelecektir. Ben ve arkadaşlarım da bu fırsat geldiğinde ciddi bir alım ile altında pozisyon açmayı düşünüyoruz. Ons altın fiyatları için Fed'in 25-26 Temmuz tarihli toplantıları belirleyici olacakken, gram ve çeyrek tarafında ise hem Fed'i hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB 20 Temmuz tarihli PPK toplantısını takip ediyor olacağız. Şu anda Forex beklenti anketi Merkez Bankası'nın 500 baz puanlık bir artış yapacağı yönünde. Piyasalar da bu şekilde fiyatlandı. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise herhangi bir faiz artırımı beklenmiyor.
Yapılan şahin açıklamalar elbette Fed'in söylem gücünü kullanarak altını baskı altına almaya devam etme amacı taşıyor ancak bu kullanımın da bir ömrü olacaktır. Powell toplantının ardından ne söylerse söylesin, ikinci toplantıda da üst üste faizlerin artırılmaması piyasalarda altına yönelik ilgiyi yükseltecektir. Bu nedenle Temmuz ayının son günlerine kadar ons fiyatlarında bir düşüş, beraberinde Ağustos ile başlayacak ve yıl sonuna kadar sürecek bir yükseliş trendi bekliyorum. Altın fiyatları bir süredir yatay bir seyir izliyor. Federal Rezerv'in bir kez daha faiz artıracağı beklentisi değerli metal üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri enflasyonundaki yumuşama ilerleyen dönemler için umutları artırıyor. Bu belirsiz ortamda uzmanlar ve analistler altının yönünü tayin etmeye çalışıyor. Commerzbank'ın son araştırmasına göre, Federal Rezerve faiz oranlarını artırmayı bitirmediği için altın piyasası yazın geri kalanında muhtemelen 1950 dolar civarında sıkışıp kalacak. Ancak Alman Bankası'nın emtia araştırmaları müdürü Thulan Nguyen, 3. çeyrek için ortalama fiyat hedefini düşürmesine rağmen, fiyatların yıl sonuna kadar 2000 dolara çıkacağını tahmin ediyor. Takip ettiğiniz üzere altın, geçen hafta 3 haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Şimdi ise altın piyasasında mütevazı bir kar realizasyonu var. Nguyen, Fed'in şahin para politikalarının yakın vadede altın için baskın güç olmaya devam ettiğini belirtiyor. Piyasalar Fed'in bu ay içinde faiz oranlarını 25 baz puan artırmasını bekliyor. Ayrıca, Haziran ayındaki tahminler Fed'in yazdan sonra faiz oranlarını bir kez daha artıracağı yönünde. Nguyen raporunda şu hususların altını çiziyor. Daha önce sadece Fed'in faiz artırım döngüsünü Mayıs ayında sonlandıracağını değil, aynı zamanda yıl sonuna doğru ilk faiz indirimlerini gerçekleştireceğini ve bunun da altına önemli bir destek sağlayacağını varsaymıştık. Değerli metal faiz getirmeyen bir yatırım olduğundan, dünyanın en büyük sermaye piyasası olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki getirilerin görünümü açık ara en önemli fiyat belirleyicisi. Toparlanmanın daha sonra gelmesi muhtemel. Commerzbank, altının önümüzdeki 3 ay boyunca mevcut fiyatlarda kalması bekliyor. Ancak, Alman Bankası değerli metalin yılı güçlü bir şekilde bitireceğini öngörüyor. Nguyen, Commerzbank ekonomistlerinin Temmuz ayındaki faiz artışının Merkez Bankası'nın bu sıkılaştırma döngüsünün sonuncusu olmasını beklediğini söylüyor. Ayrıca, resesyon korkularının artmaya başlamasıyla altın fiyatlarının yıl sonuna kadar 2000 dolara çıkmasını bekliyor. Bu bağlamda Nguyen, şu açıklamayı yapıyor. Yukarı yönlü bir hareket için bir miktar alan görmeye devam ediyoruz. Bunun nedeni, Fed'in keskin faiz artışlarının muhtemelen daha güçlü bir şekilde hissedilecek olması. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin resesyonda olduğunun netleşecek olması da etkili.
Bu da kalan faiz artırımı spekülasyonlarına son verecektir. Önümüzdeki yıl enflasyonun daha da düşmesi ve ekonominin zayıflığı faiz indirimlerini daha da olası hale getirirse, altın tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkacaktır. Altın fiyatı bu yılın en yüksek seviyesi olan 2060 dolardan %5 geriledi. ANZ Bank ekonomistleri altın görünümünü şu şekilde analiz ediyor. İşgücü piyasasındaki sağlamlık ve güçlü ekonomik veriler Fed'in faizleri artırmaya devam etmesini sağlayacak. Bu da kısa vadede reel faizlerin yükselmesi riskini doğuruyor. Böyle bir ortamda altının düşük performans göstermesi muhtemel. Bununla birlikte, yapısal faktörler sağlam kaldığı için orta vadede olumlu görüşümüzü koruyoruz. Enflasyonda devam eden düşüş, nihayetinde Fed'in bu yıl bir noktada faiz döngüsünü duraklatmasını sağlayacak. Normalde Amerika Birleşik Devletleri getirisi bu noktada geri çekilmeye başlar ve altın yatırımı için fırsat maliyetini azaltır. Ekonomistlere göre, diğer daha şahin merkez bankaları arasında Fed'in faiz artırımlarına ara vermesi, Amerika Birleşik Devletleri dolarının bu yılın ikinci yarısında zayıflamasına neden olacak. Ayrıca ekonomistler, Amerika Birleşik Devletleri'nin resesyona girme riski tamamen masadan kalkmadığını söylüyor. Bu yüzden, bunun da 2024'e kadar altına fon akışını çekeceğini kaydediyorlar. Piyasa analisti Sagar Doğa, altının teknik resminde gördüklerini şu şekilde aktarıyor. Altın fiyatı, kırılması bir geri dönüş hareketiyle sonuçlanan bir cup and handle boğa formasyonu oluşturuyor. Grafik formasyonu 1960,00 dolar civarında ileri geri hareket ediyor. Altın fiyatının 1960,00 dolarlık önemli direnç seviyesinin üzerine emin bir şekilde çıkmasının ardından yeni teklifler çekmesi mümkün. Altın fiyatı 1940,00 dolar desteğinin üzerinde açık artırmayı sürdüremezse yukarı yönlü eğilim muhtemelen azalır. Altın fiyatı, Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksinin 100,00 psikolojik direncinin üzerinde tutunamayıp aşağı yönlü seyrine devam etmesiyle 1960,00 doların üzerindeki toparlanmasını sürdürüyor. Fed'in yalnızca bir kez daha faiz artırımına gitme ihtimalinin yükselmesi altının güçlenmesini sağladı. O arada, CME Grup Fed aracındaki bahislere göre Fed, Temmuz ayı para politikası toplantısında 25 BPS'lik küçük bir faiz artırımı yapacak. BRICS İttifakı, altın destekli yeni bir para birimi konusunda görüşmeler yapıyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri dolarının cazibesini azaltıyor. Yeni bir para biriminin ardındaki neden dolarsızlaştırma gibi duruyor.